Şimdi arkadaşlar ben durakta bekliyordum. <clears throat> Ondan sonra o dönemde de çok zorlu bir dönem geçiriyorum. Yani e, böyle hastaneye gidiyordum zaten. Hani böyle majör depresyon geçiriyordum falan. Tam artık e, kesin böyle e, Sena Düzgün gibi hani yapacaktım falan. Hani sürekli intihar e, duygularım daha da ya etmiştim zaten üç kere. Ama kesin böyle o şekilde kendimi öldürmeyi planlıyordum. Artık hiçbir şeyim kalmamıştı hayatla bağlantım. Hani bazen insanlar diyor ki ya diyor Allah'a güven, Allah'a inanmıyor bunlar nasıl intihar ediyor falan. Aynı acıyı biz yani durduk yere sürekli acı çekmeyi, böyle annen baban mezara koyulmuş kadar acı çekmeyi bir insana versek emin olsun ki dayanamaz. Gene biz, ben on yıl falan dayanmışım yani. Neyse işte yani insanları yargılamayalım. Her şeye mesela ben bunu okuduğumda mesela birine söylediğimde Allah dediğinde diyordum ki kendi kendime ben düşünemiyorum ki yani hiçbir şey düşünemiyorum. Ölmekten başka hiçbir şey düşünemiyorsun. Bunu söylemek istiyorum. İnsanları yargılamıyoruz lütfen. Şimdi arkadaşlar neyse ben durakta bekliyorum filan. Ondan sonra e, böyle umutsuzca psikiyatriye gideceğim. Hani e, teşhis falan almamışım. Daha borderline e, teşhis almamışım. Ondan sonra neyse ben işte unipolar falan denildi bana, majör depresyon falan. Ondan sonra neyse gittim. Beklerken otobüsten biri indi. E, engel şey de, değnek vardı elinde. Ama görseniz o kadar temiz yüzlü ki. Sonra birazcık sakalında beyazlık, kafasında şey saçında beyazlık ve gözlük takmış. Ondan sonra neyse işte ee, bana bakmadı. Sonra yanımdakilere tek tek hepsine sordu. Bana asla sormadı. Dedi ki işte şey dedi arkadaşlar. Ay ben bunu salak gibi antisosyal kişiye de anlattım ve beni şu an dinliyor hala. Ee, hiç beni umursamayan insana gitmişim de bunları anlatmışım. Neyse. Ondan sonra neyse işte. Dedi ki Engeller Derneği nerede biliyor musunuz dedi. Ay şu bacaklarımdaki dövmeye bakıyorum da. Dikkat eksikliğime bakın. Bir onu yapıyorum, bir onu yapıyorum, bir onu. Bacaklarımdaki dövme çok güzel. Ondan sonra neyse. <clears throat> Sonra işte Engeller Derneği nerede biliyor musunuz dedi. Onlar da bilmiyoruz dedi. Ee, ben de en son bana geldi. Sordu. Çünkü niye öyle soruyor? Çünkü öyle bir yer yok, biliyor. Yani hani birine sorsa bir şey konu kapanacak. Ama olmayan bir şey sorunca bana gelecek sıra. Neyse işte siz biliyor musunuz dedi. Bakın kibar aynı zamanda. Böyle ben kendi kendime şey kültürlü olduğunu düşündüm. Nedenini anlatacağım.
Ve şeydi yani, engelli değildi ama o değnek vardı, baston. Ondan sonra ve çok böyle genç görünüyordu, yaşlı görünmüyordu. Neyse, bana öyle göründü belki. Yani bana öyle göründü derken Hızır bana öyle göründü belki. Neyse işte. Sonra işte sordu, dedim ki ben dedim ben dedim hemen bakıyorum dedim. Ondan sonra baktım arkadaşlar. Öyle bir şey yok internette. Sonra şey dedi, bir anda kızdım. Ben, ben o ara kötüydüm. İşte isim vermeyeceğim. Şununla dedi. Çok kötü kavga ediyorsun dedi. Halbuki o senin iyiliğini istiyor sadece dedi. Bir daha öyle bir şey yapmayacaksın dedi. Ve hakikaten de yani o kişiyle ben çok kavga ediyordum. Hani kavganın üstüydü artık durum. Sonra tamam dedim ben. <laughs> Herkes de beni izliyor. Kesin salak diyorlardı benim arkamdan. Neyse işte sonra öyle deyince ben şok oldum çünkü nereden biliyor. Sonra şey dedim. En şey dedi. Dedi ki e, sen dedi e, yataktan kalkmıyorsun dedi. Sürekli dedi e, yataktasın. E, ağır bir depresyondasın dedi. E, sürekli elinde telefon, hiçbir şey yapmıyorsun. Doğru. Yani ben sürekli elimde telefon, nasıl intihar edeyim onu düşünüyorum akşama kadar. Gecelere kadar sürekli uyuyamıyorum filan. Ondan sonra dedi ki işte şimdi hastaneye gidiyorsun, gitme dedi. Neden dedim. Sen ilaç alma dedi bana. Ee, belki de borderline ilaçla tedavisi yok ya, onu söylemek istedi, bilmiyorum. İlaç alma dedi. Ondan sonra neyse işte. Sonra bana dedi ki ismin ne senin? Ha yok. Şey dedi. Sen çok iyi, çok temiz e, kalpli bir kızsın ama dedi ibadet etmiyorsun dedi. Ne zaman dedi Kur'an okudun? Ne zaman dedi ibadet ettin? Hatırlamıyorum dedim. İşte bu yüzden dedi e, ibadet etmediğin için her şey kötü oluyor. Sen ibadet etmeye başladığın anda dedi her istediğin olacak dedi. Senin adın ne dedi? Merve dedim. Sizin dedim. Hızır dedi. Ne demek biliyor musun? Herkes bizi dinliyor. Ne demek biliyor musun dedi. Hızır'ın anlamı dedi. Evet dedi. Evet dedim. Hızır'la Hızır yetiştir derler dedim. Ben de salak gibi Hazreti Hızır diye düşünmedim. E, neymiş o? Eğer bir şey olunca hemen biliyor musun? Ama ben bilemedim.
Ondan sonra neyse işte arkadaşlar. Sonra Hızır. Sonra ne diyordum ya, kafam karıştı. He dedi. Hmm, doğru dedi. Allah herkese Hızır'ı göndermez dedi. Darda olana gönderir dedi. Ve sen çok şanslısın ki Allah sana beni gönderdi dedi. Ee, ben de dediğim gibi aşırı depresyondayım. Yani sürekli ölüm, ölüm, ölüm isteğim. Başka hiçbir şey değil. Hayatta hiçbir şey istemiyorum başka. Sonra ağlamaya başladım. Gözleri doldu. Ne oldu dedim. Ee, şey dedi. Ha yok dedi. Senin dedi ondan sonra eski sevgilim. Benim de İlker Örmeci işte Ispartalı olan vardı ya. Ee, ondan bahsediyor. Çünkü sadece onun annesi hediye aldı. Birinin annesi hediye getirmiş bir ceket. Hakikaten de siyah ceket getirdi bana. Onda dedi muska var. Şimdi Hızır muska var der mi bilmiyorum. Muska var dedi. Onu çöpe at dedi. Sen evleneceksin kesin dedi. Hala evlenemedim ama sorun orada. Attım. Üç ay oldu. Sen kesin evleneceksin dedi. Sonra ağlamaya başladı. Ne oldu dedim. Eğer ibadet etmezsen, namaz kılmazsan dedi, öyle kötü şeyler olacak ki dedi. Sana anlatamam dedi. Belki de o sene işte benim yakınım bipolardı. Onun ee, psikotiği yani ağırlaştı. Çok kötü bir zaman geçirdim. Belki onunladır. O sene oldu hani o konudan sonra. Belki onu demek istedi. Belki bilmiyorum. Namaz kılmazsan öyle kötü şeyler olacak ki dedim. Dedim ki lütfen söyleyin hani ne olacak? Yes. Pardon arkadaşlar, radyasyon salgılayınca böyle oluyor tabii. Ondan sonra şey dedim. Gerçekten mi falan dedim. Evet dedi. Ha ne olacak dedim. Söyleyemem dedi. Niye dedim? Düşüp bayılırsın burada. O kadar kötü bir şey olacak dedi. Sonra e, şey neyse dedi sen hadi otobüse bin dedi bana. Binmek istemiyorum, daha dinlemek istiyorum dedim. Neyse ben otobüse bindim. Yanımdaki kadın dedi ki sen dedi niye dinliyorsun ki dedi elin adamını falan dedi. Dedim doğruları söylüyor. Bütün hepsi doğru. <laughs> Ay ne kadar temiz kalpliyim ben ya. Neyse. Sonra iki saniye daha geçmedi arkadaşlar. Daha iki saniye geçmedi. Ben arkama bir döndüm. Hiç kimse yok. Yani şöyle olmaz mı? Her yer açık. Hani e, böyle köşeye dönse görürüm. İleriye gitse görürüm. Mağazaya girse görürüm. Yani asla görmeme ihtimalim sıfır ve o kişi bir anda kayboldu. Ee, ve dün düşündüm, oturdum düşündüm. Bu borderline'da da sürekli fikir değişikliği oluyor arkadaşlar. Yani günlük olarak işte <clears throat> önceden <clears throat> yirmi sekiz yaşımdan itibaren beş dakikada bir değişiyordu ve çok daha yüksek. <clears throat> Ama tedaviden sonra günlük değişmeye ve az değişmeye başladı düşüncelerim, duygularım. Bazen geliyor, o da çok nadir maalesef. A- aşırı derecede ibadet etmeye ya da aşırı Allah'ı düşünmeye başlıyorum. Ama genel olarak maalesef e, daha uzaklaşıyorum maalesef. Dün oturdum düşündüm. Merve dedim, şu anda hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor. Aşk yok. E, psikoloğum sağ olsun beni işten soğuttu. Bence para almak için daha fazla gitmem için. E, Cumhur Avcil tamam çok iyi, çok mükemmel işler de yaptı ama şey, şöyle düşünüyorum. Kendi kliniğini açınca daha çok paraya yöneldiği için biraz daha dalgacı, biraz daha e, yani biraz daha rahat olmaya başladı ve paraya düşkünlük başladı bence, bilemem. E, bu yüzden işte işten beni soğuttu. Çalışmak istememe sıfırlandı. Dün oturdum ve düşündüm, Merve dedim, senin bu kadar hiçbir şeyinin yolunda gitmemesi kesinlikle ibadet etmememden kaynaklı arkadaşlar. Oturdum böyle sürekli dua ettim, dua ettim. Yani yolda dua ettim, evde dua ettim ve bugün <clears throat> çok güzel bir iş fırsatı geldi elime ve yarım günlük ve evde yapacağım. Bilgisayar başında ve kazancı da çok yüksek. Ee, yani dua etmememizin e, şeyleri, Allah'ı hatırlamamamızın e, bedelini ödüyoruz bence. Ki ben bunu bana Hızır dediği halde, belki de Hızır değil, belki de o. Bunu yapmamam da benim işte şeyim, duygularımın oynaklığı, sürekli değişmem. <clears throat> Dua ettikten sonra gerçekten her şeyin olduğunu kendim görmüş oldum.